Dulkadiroğlu Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlediği geleneksel yılsonu sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Sergide el emeği göz nuru eserler yer aldı.
Bundan sonra süresi e, tekrar yine başlayacağız. E, aynen kıyafetlere, e, kendimize gerekli olan şeylere, dış dış kıyafetler, iç kıyafetler, e, elimizden geldiği kadar çaba gösteriyoruz ve yapıyoruz.
Bu ürünlerde kırka yakın kursiyerimizin emeği var. Ekim ayından bu yana biz burada kurs faaliyeti sürdürmekteyiz. O zamandan bu zamana yaklaşık on aylık bir ürün. Sergimizi biz projelendirdik. Sandıkta kalmasın projesi yaptık. Atık malzemeler atılmasın projesi yaptık. Onlarla oyuncak yaptık. Bizim sosyal sorumluluk projelerimiz vardı. Bu tarafa geçtiğimizden beri iki bin on dokuzdan bu yana onlarla ilgili bir köşe hazırladık. Mefruşat köşesi projemiz var. Bu şekilde elbise köşemiz var, çocuk kıyafetleri köşemiz var, mantolar, dış giyimler, bu şekilde hazırladık biz sergimizi.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Dulkadiroğlu Halk Eğitim Müdürü Feyzi Oğuz sergi hakkında bilgi verdi.
Tabii ki bu sergi e, gezdik, gördük. E, gerçekten e, çok mutlu olduk. E, Ekim ayından itibaren e, Sevim Çıkrıkçı e, usta öğreticimizin yönetiminde e, kursiyerlerimize giyim teknolojisi alanında kurslar açtık ve bu kurslar sonucunda e, memnuniyetlerini gördük. E, kurslarda sosyal faaliyetler konusunda bayağı projeler ürettiler.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay da sergide emeği geçen herkese teşekkür etti.
Gençlik merkezlerimizde, e, halk eğitim müdürlüklerimizle işbirliği içerisinde e, yapmış olduğumuz çalışmaların sonunda yıl sonu olarak gördüğümüz e, bu çalışmaların neticesinde burada üretilen el emeği, göz nuru, değerlendirilen malzemeler e, çok çeşitli, satılabilecek, hediyelik tarzındaki ürünlere dönüştürülmüş ve bugün de Gençlik Merkezimizin bu fuay alanında e, bunun sergisini yapmışlar. Tüm emeği geçen e, hocalarımıza, kursiyerlerimize teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Yani hakikaten güncel, e, güncel ticari değeri olan e, renkler, motifler ve günlük ihtiyaçları karşılayacak e, alanlarda çeşitli üretimleri e, söz konusu. E, bu tip organizasyonlarımız gençlik merkezlerimizde inşallah yeni sezonda da devam edecek diyorum. Tüm arkadaşlara, hocalarımıza ve kursiyerlerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah önümüzdeki yıl tekrar e, bu tip organizasyonlarımıza kaldığımız yerden devam ederiz.